Ebru Şallı hamilelikte sağlıklı ve güzel kalmanın sırlarını bir kitapta topladı.
Kitabın içinde ilk önce birebir benim kendi uyguladığım şeyler. Bunları yazarken tabii ki kimseden yardım almadım. Çünkü bunları sadece ben biliyorum. Hangi diyeti yaptım, hangi sporu yaptım, ne yedim, ne içtim, hangi bakımları uyguladım. Bunlar birebir kendi yapmış olduğum şeylerdi. Bir de olması gereken, bir hamilenin yapması gereken işte normal bilgiler vardı. Bunlar için tabii ki yardım aldım.
Peki sizin diyetleriniz bir dönem çok eleştirildi, çok sağlıksız bulundu.
Hı hı.
Yanılmıyorsam bu kitabı yazarken de doktordan
Bu kitabı <laughs> 3-4 profesör okudu. Yani imzalıdır kitabımız. Her şey onaylı. Kesinlikle işte bir ara basında çıktı işte sağlıksız bir hamilelik yaşadı. Sağlıksız olsaydım herhalde yani sağlıksız görünürdüm. Bebeğim de sağlıksız olurdu. Evet, bebeğim 4 hafta erken doğdu. Bunun sebebi benim herhangi bir diyet yapmam ya da spor yapmamla alakası yok.
Pınar Altuğ, Tülin Şahin gibi sanatçı dostlarının destek verdiği tanıtımda Ebru Şallı, eşi Harun Tan'ın hamileliği esnasında verdiği desteğini de söylemeyi ihmal etmedi.
Harun'un hakkını hiç yememem gerekiyor. O da çok ilgili. Yani hani hiç arkasını dönüp uyumuyor. Sabaha kadar ben uyumuyorsam o da uyumuyor. Hani şimdi hakkını yemeyelim. <laughs> Yiğidi öldür, hakkını yeme.